Rıdvan Albay'ı yakan belli. Cevat Akarsu.
Cevat'ı her halükarda yok edeceğim Alper. Bu işi yapmışsa da yapmamışsa da.
Aradığınız firarileri bulduk. Operasyon yapmak için takviye istiyoruz.
Eve girin.
Dur polis!
Ne oldu? Polisler abi. Ne yapacağız?
Eminim çok sevecektir. Çok sevinecektir.
Devletin içindeki Gladyocu kanada hizmet ediyor Cevat Akarsu.
Sen Polat'ı meşgul et. Ben hoca ile ilgilenirim Yılmaz.
Nereye gidiyor bu?
Deposu var.
Silahlı adamı var mı orada?
Orayı bekleyen adamları var.
Kurtlar Vadisi.